Sure kırk beş Diz Çöküş. El-Casiye. En lütufkar, en merhametli olan Tanrı'nın adıyla. Ha, Mim. Bu kutsal yazının vahyi, kudretli olan, en bilge olan Tanrı'dandır. Gökler ve yer imanlılar için kanıtlarla doludur. Ayrıca sizin yaratılışınızda ve tüm hayvanların yaratılışında kesinliğe erişmiş insanlar için kanıtlar vardır. Ayrıca gece ve gündüzün birbirinin yerini almasında ve ölü toprakları diriltmek için Tanrı'nın gökten indirdiği rızıklar ile rüzgarların yönlendirilmesinde de tüm bunlar anlayan insanlar için kanıtlardır. Hangi hadis? Bunlar sana gerçek olarak okuduğumuz Tanrı'nın vahiyleridir. Tanrı'dan ve vahiylerinden başka hangi hadise iman ederler? Her suçlu uydurukçunun vay haline. Kendisine okunan Tanrı'nın vahiylerini işiten, ardından sanki onları hiç işitmemiş gibi kendi yolunda kibirlice ısrar eden kişi var ya, işte ona acı veren bir azabın sözünü ver. Vahiylerimiz hakkında herhangi bir şey öğrendiğinde onları alaya alır. Bunlar utanç verici bir azabı üzerlerine çektiler. Cehennem onları bekliyor. Kazançları kendilerine yardım edemeyecektir. Tanrı'nın yanına yerleştirdikleri putlar da. Onlar korkunç bir azabı üzerlerine çektiler. Bu bir yol göstericidir. Rablerinin bu vahiylerini inkar edenler, kınanmayı ve acı veren bir azabı üzerlerine çektiler. Tanrı'dır denizi sizin hizmetinize veren. Böylece gemiler onun yasalarına göre onu dolaşabilirler. Siz böylelikle onun rızıklarından ararsınız ki minnettar olasınız. O, göklerdeki ve yerdeki her şeyi sizin hizmetinize verdi. Hepsi O'ndandır. Bunlar derin düşünen insanlar için kanıtlardır. İman etmiş olanlara Tanrı'nın günlerini ummayanları bağışlamalarını söyle. O, herkese kazanmış oldukları ne varsa karşılığını tam olarak ödeyecektir. Kim doğruluğa çalışırsa bunu kendi iyiliği için yapar ve kim de kötülüğe çalışırsa bunu kendi zararına yapar. Siz Rabbinize döndürüleceksiniz. Biz İsrailoğullarına kutsal yazı, bilgelik ve peygamberlik verdik ve onlara güzel rızıklar sağladık.
Onların üzerine diğer tüm insanlardan daha fazla nimetler ihsan ettik. Onlara burada apaçık buyruklar verdik. İronik bir şekilde kendilerine bilgi gelinceye kadar bunda anlaşmazlığa düşmediler. Bu onlardaki kıskançlıktan kaynaklanmaktadır. Şüphesiz senin Rabbin diriliş gününde anlaşmazlığa düştükleri her şey hakkında onları yargılayacaktır. Ardından doğru yasaları yerleşik kılmak için seni görevlendirdik. Sen bunu takip et ve bilmeyenlerin arzularını izleme. Onlar Tanrı'ya karşı sana hiçbir şekilde yardım edemezler. Birbirlerinin müttefiki olanlar haddi aşanlardır. Doğru kimselerin Rabbi ise Tanrı'dır. Bu, insanlar için aydınlanmalar, rehberlik ve kesinliğe erişmiş olanlar için de rahmet sağlar. Kötülüğe çalışanlar kendilerine iman edip doğru bir hayat süren kimselerle aynı şekilde davranacağımızı mı umuyorlar? Onların yaşamları ve ölümleri aynı olabilir mi? Muhakemeleri gerçekten de bozuk. Tanrı gökleri ve yeri belirli bir amaç için yarattı ki, her bir ruha en ufak bir haksızlık olmadan kazanmış olduğu ne varsa karşılığını ödesin. Putperestliğin yaygın formu, bir tanrı olarak ego. Tanrısı kendi egosu olana dikkat ettin mi? Sonuç olarak Tanrı onu bilgi birikimine rağmen saptırır. Onun işitmesini ve zihnini mühürler ve gözlerinin üstüne bir perde yerleştirir. Tanrı tarafından verilen böyle bir karardan sonra ona kim rehberlik edebilir? Dikkate almaz mısınız? Dediler ki, biz sadece bu hayatı yaşarız. Yaşarız ve ölürüz ve bizim ölümümüze sebep olan sadece zamandır. Onlar bu konuda kesin bir bilgiye sahip değildirler. Onlar sadece zannediyorlar. Vahiylerimiz kendilerine apaçık bir şekilde okunduğunda onların tek argümanı şunu söylemektir. Eğer doğru sözlüyseniz atalarımızı geri getirin. De ki, Tanrı size hayat bahşetti. Sonra sizi öldürür. Sonra da sizi kaçınılmaz olan diriliş gününe toplayacaktır. Fakat insanların çoğu bilmez. Tanrı'ya aittir göklerin ve yerin tüm egemenliği. Saatin, yargının gerçekleştiği gün tahrif edenlerin kaybettiği zamandır. Diz çöküş. Her topluluğu diz çökerken göreceksin. Her topluluk kendi kayıtlarını görmek için çağrılacaktır. Bugün yapmış olduğunuz her şeyin karşılığı size ödenmektedir.
Bu bizim kaydımızdır. Sizin hakkınızda gerçeği söylemektedir. Biz yaptığınız her şeyi kaydediyorduk. İman edip doğruluğa çalışanlara gelince, Rableri onları rahmetine kabul edecektir. En büyük zafer budur. İnkar edenlere gelince, vahiylerim size okunmadı da mı kibirlendiniz ve kötü insanlar oldunuz? Tanrı'nın vaadinin gerçek olduğu ve yargı saatinin kaçınılmaz olduğu ilan edildiğinde dediniz ki, biz saatin ne olduğunu bilmeyiz. Bunun hakkında zanlarla doluyuz. Emin değiliz. Yaptıklarının zararları kendilerine apaçık hale gelecek ve alay ettikleri şeyler geri gelip kendilerini kuşatacaktır. İlan edilecek. Bugünün buluşmasını unuttuğunuz gibi bugün de biz sizi unutuyoruz. Sizin meskeniniz cehennem ateşidir ve hiçbir yardımcınız olmayacaktır. Bunun nedeni Tanrı'nın vahiylerini boş vermiş olmanız ve kafanızın sürekli ilk hayatla meşgul olmasıydı. Sonuç olarak onlar oradan asla çıkamayacaklar. Onlar mazur da görülmeyecekler. Tanrı'ya aittir tüm övgüler. Göklerin Rabbi, yerin Rabbi, kainatın Rabbi. Ona aittir göklerdeki ve yerdeki tüm üstünlük. O kudretlidir, en bilge olandır.